Tamam. Hadi, hadi biraz mama yiyelim. Yemeyeceğim. Ne ne? Tamam tamam. Ee, eşim işte çocukları terk edip kaçıp gitmiş. Terk ettiği yerde yaklaşık bir annemlere yakın bir mahallede çocukları bir kapının önüne terk edip kaçıp gidiyor. Şu an hani kendisinden zaten herhangi bir haber alamıyoruz. Çocuklar yani şu anda da hem ikisi de hasta. Maddi maneviyatta yapılabilecek hiçbir durumum yok. Çalışabilecek bir durumum yok. Hani çocukları bırakabileceğim kimse de yok. Hani bu açıdan ne yapabileceğimi, ne edeceğimi bilemiyorum açık açık. Nereye gittiğini, ne yaptığını, nere, nerede olabileceğini tahmin edemiyoruz, yani bilemiyoruz. Ee, kuvvet bir, yani polislere de anlattık bu durumu. Savcılığa kadar falan. Esentepe Mahallesi'nde bir bakkalın önüne bırakıp beş yaşındaki bir tane çocuk fark edip ailesini bildiriyor. Ve ailesi de bu durumu direkt aileme bildiriyor. Haber gelince direkt çocukları almaya gittik. Yaklaşık bir sekiz saat boyunca çocuklar o soğukta dışarıda kalmış. O süre esasında şu an çocuklar ikisi de yoğun bir enfeksiyon hastalığı geçiriyorlar. Yani vicdanen nasıl böyle bir şey yaptığını, neden yaptığını hiç kimse bilmiyor. İki çocuğumuz var, biri iki yaşında, biri üç yaşında. İstanbul'da tanıştık kendisiyle. İşte tanıştık. Zaten ailesi bu konuyu hiç uygun görmedi. Hiçbir zaman tarafı olmadı.
Tamam oğlum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Peki biraz, biraz, biraz ısıtayım seni. Vallahi.